Bayağıdır da video atmıyormuşum ha. Biri geldi. Ne yapıyorsun demiş. 5 saat. Biri geldi. Ne yapıyorsun demiş. 5 saat. 5 saat derken 5 saat derken akşam yok. Akşam yok. Hiç kimse. Hiç kimse yok. Yo Emre var. Hiç kimse yok. Yo Emre var. Zamina amina. Zamina amina. Discord'un kodunu atıyorum. Discord'un kodunu atıyorum. A a a a a a zamina amina zamina amina a a a a zamina amina zamina amina. Ya neden atıyorsun demiş. Sana mı soracağım neden atıp atmadığımı? Sana sormam gerekiyorsa söyleyeyim abi yani. Pardon abi yani kızdırmayayım seni. Ya bana ne? <laughs> Tamam. Bu ne lan, her şeyimi gösteriyor. Şu anki çözünürlüğüm 1920 1080 falan hepsi aynı. Harbiden. Çocuk niye grup şeyde değil? Oyun sohbetinde değil.
Geldim kanka, oyun kanalındaymış.
Buradan bir şeyler atılıyor mu acaba?
Tın. Katıl Creative'e de. Bir şeyler yapalım.
Tamam.
Build fight mı box mu? Build fight mı yoksa box mu?
İstediğine girelim.
Ne?
İstediğine girelim.
Tamam o zaman şunu aç.
Bu fight bir zevk, daha zevkli oluyor.
Ya iyi geceler demiş, iyi geceler. Dislike atmış. <laughs>
Kim? Kim?
Muhammed. Adı yani.
YouTube'da misin? Yayında mısın?
Oyundayım.
Twitch, YouTube.
Twitch. Oha pingime bak. Tabi yayındayım. Normaldir. Şunu 144'e çek. Niye yayın açınca benim internetim böyle oluyor? Hayırlı olsun 2 dislike. Aga bana ne ya, Allah Allah. 2 dislike bana ne yani?
Kanka dislike önemli değil.
Ben sanki para çekiyorum YouTube'dan.
Yayından zevk alman önemli.
Dislike alınca çekemiyorum falan yani. At oğlum dislike, ne yapayım?
At at, çekinme, at biraz daha at.
Senin dislike'ın benim umurumda değil yani. Yani başkası atsa yine biraz umursarım da. Sen dislike atıyorsan benim umurumda bile değil. İstersen 100 tane hesapla dislike at, umurumda değil. 4K. K ne lan?
Kanka gel şeye. Bu H B V S
Bıha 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 bıha. Kes demiş. <laughs>
L.
En sonunda mute atacağım ya. Oynamayı da bilmiyor zaten çocuk.
Gel bekliyorum sana.
Şu an benim o kadar çok pingim var ki 100 ping paket dost da var.
Eymen gel kanka.
Yayınları buradan falan göremiyor muyum ya? Çok fazla pingim var be.
Kanka levyeli bir de şey. Scar. Gold.
Scar nerede lan, göremiyorum. Hah. Aga 140 ping. Ben birazdan kapatacağım veya yayını, haberiniz olsun. İzleyen varsa birazdan kapatırım. Ya da öyle başka bir şey yap. Ya durursun ya. Sıkıntı yok aga, yenilelim yani, ne yapayım.
Kanka açıyorum. 3, 2, 1.
White mi yiyorsun lan sen?
Evet, ben nasıl white yiyorum? Neyse boş ver.